Size şimdi bir şey göstereceğim. Şu tüfeğin uzunluğuna bakar mısınız? iki metreden uzun neredeyse. Şöyle tut bak, ileriden hatta göster. Bunu böyle bir kullan, kullanabilir miyiz sence?
Ha?
Bunu kullanabilir miyiz sence?
Ben kullanırım.
Nasıl kullanacağız?
Aa, Ben o sen ne sandın?
Tamam. Bu küçük toplardan biri, bir de bunların büyükleri var tabii ki. Büyük ve tamamen metal. Bu şey benzemiyor mu? Ee, bu hani vardı ya gladyatörlerin kullandığı.
Aynen. Saçı var resmen.
Buna benziyor değil mi? Atatürk salonuna geldik arkadaşlar ve şu an gerçekten duygulandım. Merhaba arkadaşlar, Twogether kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün İstanbul Nişantaşı'ndayız. Aynı zamanda burası Şişli'ye de bağlı. Ee, bakın burada gördüğünüz gibi askeri müze ve kültür sitesi olan Harbiye Müzesi'ne geldik. İçeride yine video çekmeye çalışacağız. Umarım başarılı oluruz yani video çekmeye izin veriyorlardır. Benim de şu an bir bilgim yok. Ama aynı zamanda kenti de gezeceğiz. Hadi başlayalım. Tunç top, Darbuzen. Fatih Sultan Mehmet döneminden kalmış. Tabi o zamanki e, o zamandan bu döneme oksitlenmiş. Rengi de değişmiş biraz. Ama bayağı sağlam. Ne zaman geliyorum. Bu tunç toplardan bir tanesi İstanbul'un kuşatmasında kaleyi döven toplardan bir tanesi. Bayağı da büyük yani. Şu an <laughs> karşılaştırdığımda benim bedenimden kalın bir yapısı var. Bu küçük toplardan biri. Bir de bunların büyükleri var tabii ki. Büyüklerinden birini de umarım gösterir size. Müzeye geldik. Video çekmemize izin verdiler. Size birçok şeyi göstereceğim. Evet, İstanbul Şişli Harbiye'deki Seyit Onbaşı'nın Çanakkale zaferinde yine kullandığı toplardan birini görüyorsunuz. Bakın bu etrafındaki dairesel alanda top kendi etrafında dönebiliyor. Ve bu boyuna baksanıza ya. Ya.
Boyu çok uzun.
Tabii Seyit Onbaşı bu kadar iri değil tabii ama <laughs>
<laughs>
ee, top gerçekten çok büyük. Orada yine topla alakalı ilgili notlar yazıyor. Yani kaç kilo olduğuyla alakalı, kaç ton olduğuyla alakalı bilgiler vardır orada. Onu da size göstereceğiz. Ee, topun büyüklüğüne sadece böyle bakabilirsiniz yani. Devasa bir top. Gerçekten devasa. Ve tamamen metal. Artık tunçla karıştırmışlar mıdır orasını çok bilmiyorum ama detaylı olarak bakacağız ona. Bakın yüz yetmiş ton ağırlığı varmış. Ve envanterde de yüz altı Ee, üç yüz elli sekiz diyor. bin dokuz yüz seksen ikide askeri müzeye alınmış. Ege Denizi'nin savunulması için de faaliyet göstermiş aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nda. Evet, buradaki helikopter ise bin dokuz yüz doksan bir yılında yapılmış olan, e, gözetleme ve eğitim helikopteri olarak geçiyor. Zaten yine iki kabini var, iki kişilik yani. Buradan da aynı şekilde gözetleme ve, e, gözetleme için de kullanılabiliyor. Eğitim olarak da kullanılabilen helikopterlerden biri. Güzel bir helikopter olarak bunu acaba kullan-, kullanabilir miyiz sence?
Ha?
Bunu kullanabilir miyiz sence?
Ben kullanırım.
Nasıl kullanacağız?
Aa, Ben o sen ne sandın?
Tamam. Şöyle bir detaylı da gösterelim etrafını.
Araba sürmek gibi bir şey.
Pervaneleri iki pervaneliymiş. Tek motorlu.
Evet, pervaneleri çok uzun. İçi ne kadar garip ya. Her yeri görebiliyorsun.
Dur içini şuradan gösterelim.
Ya içini göster.
İçi de bu şekilde. İstanbul Harbiye Müzesi'nde içeride olan misafirleri de rahatsız etmemek amacıyla burayı seslendirme olarak devam edeceğim ve size Harbiye Müzesi hakkında detaylı olarak bilgi vereceğim. Askeri Müze, İstanbul'un Harbiye semtinde Cumhuriyet Caddesi üzerinde bulunan elli dört bin metrekarelik bir alan üzerine kuruldu. on sekiz bin altı yüz metrekarelik binası ile bir yapılar kompleksidir. Geniş bir alana yayılan Mektebi Harbiye binası, Osmanlı Devleti'ne subay yetiştirmek amacıyla kurulmuş ve bin sekiz yüz altmış ikide inşa edilmiştir. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı müzede beş bin adet askeri obje sergilenmektedir. Videoda da görüldüğü üzere gerçek altından yapılmış at zırhları, madalyalar ve çeşitli silahlar bulunmaktadır. İkinci Abdülhamit tarafından yaptırılan okul binası bin dokuz yüz otuz altıya kadar okul, bin dokuz yüz altmış dörde kadar Kolordu karargahı olarak kullanılmıştır. Binanın güney bölümü Harbiye Ordu Evi inşa edilene kadar Ordu Evi olarak hizmet vermiştir. bin dokuz yüz altmış dörtte asıl binanın askeri müze olarak kullanımına karar verilmiş ve bin dokuz yüz altmış altıda restorasyonuna Mimar Profesör Doktor Nezih Eldem tarafından başlanarak bin dokuz yüz doksan birde bitirilmiştir. Başlangıcından bugüne kadar yapıda işlevsel ve mekansal değişiklikler meydana gelmiş ve bina okuldan müzeye çevrilene kadar gerek iç gerek dış görünümüne itibariyle birçok değişiklik geçirmiştir. Müzeye girişte yüz otuz T L ücret alınmaktadır. Fakat müze kartınız varsa yüz T L'ye giriş yapabiliyorsunuz. Müze kartınızı aynı zamanda diğer müzelerde de kullanabilirsiniz.
Müzede beni en çok etkileyen yerlerden biri ise eski Türk alfabesini görmek oldu.
Eski Türk alfabesine bak.
Burada eski Türk alfabesinden kelimeleri, harfleri ve detaylı tüm bilgileri alabilirsiniz. Müze sergi salonlarında vitrinlerle sergileme yöntemi dışında son yıllarda modern müzecilik uygulamaları da kullanılmaya başlanmıştır. iki bin yedi yılından itibaren Türk Ordusu'nun kuruluşu, Selçuklu dönemi, Osmanlı Devleti'nin kuruluş ve yükseliş dönemleri, İstanbul'un fethi ve Çanakkale Savaşları'nı konu alan salonlar yapılmıştır. Bu salonlarda büyük ebatlı dioramalar, haritalar, ışıklı panolar, heykel ve yağlı boya tablolar ile yer yer orijinal eserlerin kullanıldığı bir konsept uygulanmıştır. Aynı zamanda bunu akıllı sistemlerle de desteklemişlerdir.
Şöyle bir şey keşfettim. Ee, Türkçe seçiyorsunuz. Buradan kronolojik sıralama yapıyorsunuz. Ve geldiğinizde bu şekilde sıralayabiliyorsunuz. Selçuk Devleti bin iki yüze kadar gidiyor şu an. Buradan çıkalım. Evet. Buradan çıkalım. Buradan da soy ağacını görebiliyoruz.
Yardımcı olmak için güzel bir şey yapmışlar.
Evet.
Yani buradaki ekranlar dokunmatik.
Bakın mesela bu bir gerçek altın. Bunun zamanında atların e, süslemesine ve kafasını zırh olarak da takıyorlardı. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şuradaki miğferlere bakar mısınız diye. Bak, Fransız, Fransız. Bizim Türk miğferleri daha sağlam. Ee, biraz daha hafif bu arada. Bunlar daha çok tasarımsal. <laughs> Daha çok işlemeli. Bu şeye benzemiyor mu? Ee, bu hani var ya gladyatörlerin kullandığı.
Aynen. Saçı var resmen.
Buna benziyor değil mi? Bu Nava gene. Bunun kesisi saçı. İşte bakın şu miğferlerin ucunun sivri olmasının nedeni kılıç geldiğinde kaydırıyor. Yani eğimli olduğu için e, içine girmiyor ve sekiyor kılıç. Özellikle şu tarz.
Tabii ki bunların da e, çok sivri, baltamsı bir yapıya sahip olan bir silahla çok rahat delebiliyorlar. Bakın şuradaki delinmiş mesela. Muhtemelen bunu kullanan kişi şu an yaşamıyor. Başla. Arkadaşlar şimdi Atatürk ve sınıf arkadaşlarının olduğu yere geldik. Mustafa Kemal, Ali Fuat ve e, sınıfın içerisinde yine aynı şekilde fotoğraflar da var eskiye nazaran. Tahtaya Çanakkale bu arada haritası. Size şimdi bir şey göstereceğim. Şu tüfeğin uzunluğuna bakar mısınız? iki metreden uzun neredeyse. Şöyle tut bak, ileriden hatta göster. Bayağı uzun yani, bunu bir de full metal, bunu nasıl taşıyorlar anlamadım. Ee, çakmaklı metis tüfeği diyor, on sekizinci yüzyılda kullanılmış Osmanlı'da. Ama gerçekten çok uzun. Bayağı bir uzun yani. Gazi Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları burada savaşla alakalı analizlerinin yaptığı bir maket yapılmış. Çok güzel olmuş gerçekten. Şurada da yine Kocatepe'nin e, nereden gelecekleriyle alakalı analiz haritası büyük ihtimal. Müzede beni en çok etkileyen şeylerden biri ise dönemin genelkurmay başkanlarının giydiği üniformalar, kullandığı silahlar ve onlara atfedilmiş özel hediyelerin bulunduğu salondu. Burayı görmek gerçekten beni çok heyecanlandırdı. Omuzlardaki yıldızları ve armaları görünce aklıma Cem Yılmaz gelmedi değil. Bu da bir komedi olsun. Geldik Atatürk salonuna. Atatürk salonuna geldik arkadaşlar ve şu an gerçekten duygulandım. Çünkü birçok eser var. Birçok tablosu var. Hepsi birbirinden güzel. Devrimi.
Hmm. Sigara paketi.
Vay canına.
Bir şey fark ettin mi? Bak o dönemde bile insanların böyle çok giyinmeyi bilmediği dönem diyeyim. Ne kadar şık giyiniyormuş değil mi?
Önceden zaten daha güzel giyiniyordu herkes bence.
Değil mi?
Aa, Mustafa Kemal Atatürk'ün madalyaları.
Evet, onları göstereyim. Çok fazla madalyası var.
Çok fazla var.
Şunu da yapalım.
Evet, Mert Erdem.
Cumhuriyet bir insanlık modeli aynı zamanda. Çünkü insanların e, mal mülk edinme hakkı yokken aynı zamanda mal mülk edinme hakkı da vermiş Atatürk. Yani o dönemlerde insanlar bir arsa sahibi e, olamıyordu, kiralayabiliyordu sadece. Atatürk aynı zamanda bunu da sağlamış. İnsanlara özgürlük sunmuş ve çok büyük devrimler yapmış bir kişi. O yüzden ona bu verdiği e, özgürlük için minnettarız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere.
Başladı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere.